Karabiberim.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doğdu gönlüme.
Günaydın.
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 Hayırlı hayırlı abdestler.
Başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
İyi geceler mi? Nasıl iyi geceler?
Oğlum sabah oldu lan, ne gecesi?
Hayırlı sabahlar.
Harbiden ya. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Millet bayram namazına kalkacak, bu hala diyor iyi geceler. Ha, yayındaysan genele sakın yazma, tamam mı bak?
Oo, biri yayın açıyor. Kim o? Kim o?
Tamam.
Ghostlarlarsa
Evet. Oha yayıncı. Kesin ünlü olduk.
Saçmalama. Sen beni ünlü yaptın.
Ben de bu arada şeyim. E, YouTuber'ım yalnız.
ben de ben de şeyim.
Aa, öyle misin? A- abi beni e, videolarına koyar mısın abi ne olur? Lütfen ben şey şaka yaparım.
E, tamam şu an
Mal gibi davranırım, komik olurum abi.
Ben şeyim e, yemek yaparım.
gay misin? <laughs>
Ayaklarını yıkarım.
O ayaklar
Iy.
Evet.
ayaklar ayak ayak yıkamak dedi, kırmızı çizgimize bastı.
<laughs> Nefes alıyorum. Ananı avradını öldüm.
Oha.
Ayak oğullarını öldüm. Ama
Ananı satayım.
Ayak yıkarken öldü. Yayında sesler az.
Az mı geliyor?
Evet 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 çok az.
Sen gitar çalıyor musun?
Kim, ben mi? Ben gitar gitar, gitar beni çalıyor.
Evet.
Ben gitar.
Hmm, an
Gitara karşı alerjim var benim ya. Elime gitar alınca hapşırıyorum. Yayında bayağı delay var yani.
yayında kaç saniye delay var?
Oraya dönmeniz birilerinin ölmesi demek.
Harbiden kırk beş dakika delay var.
Bunu unutmayın.
Bir round delay var.
<laughs>
daha iyi değil mi?
Karabiberi.
Ghostluyorlar beni.
Genele yazarsan ghostlarlar tabii.
Ha.
Genele yazmadım.
Kronom ister misin?
Nasıl ghostluyorlar?
İstersen markette satılıyor. Tamam.
Şimdi şöyle mesela oyun sonu genele yazıyorum ama oyun sonu oyun bitmiş oluyor. Sonra diyorlar ki aa bu abla yayında hem de oyun oynuyor diyorlar.
E
Sonra benimle aynı anda başlatıyorlar, denk geliyoruz.
E
Sonra ghostluyorlar işte.
Dolduruyorum.
E
Var mı öyle sapıklar?
Var tabii. Şimdi ben e, şu an küçük bir yayıncıyım ama ileride kocaman bir yayıncı olacağım için ileriye yatırım.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum.
Ne kadar küçük yani boy olarak tam olarak?
E, bir altmış beş.
Tamam tamam.
Gayet büyük bence.
Doğru.
Arka.
Ananı sikeyim.
Arka. Performans krem bizim de.
Odaklanıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Chamber seksen, Phoenix kırk, Jet kırk, Base kırk. Oğlum ben kırka tövbeliyim.
Duru.
Bak ben de isim yazayım.
Son şansımız. Silahları toplayın.
mister Gayfield. Oğlum burada Vandal skin'i var lan. Gel değiştirelim Reyna.
Oğlum bu ne lan? Alınmıyor.
Ya oğlum çok bunu, bunu TikTok'ta biri çekmişti.
Daha kötülerini atlattık.
Silah değiştirmiş yapıyorlar. Yerdeki silahı alıp şey yapıyordu.
Vay be.
Kanka.
Dikkat dikkat.
Zaten hep tek başımaydım.
Adamın ultisine baktım.
Enayiler öldü.
Alamazsan gaysin bu arada.
Ben olsam ölürdüm direkt.
Alamazsan Irmak kick'ten ban yiyecek.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Lütfen al.
Irmak'ı kick'ten banlayacak hareketler yapacak. Neyse, YouTube'a giriyorsun, MrFerit yazıyorsun. MrFerit yazdıktan sonra ilk çıkan kanala ilk mi acaba lan?
Taraf değiş.
İlktir ya.
Sen ne YouTuber'ısın?
Jet resmen boşa sıkmıyor.
Ben OnlyFans.
Part yaparız.
Ne? Hemen takip ederim.
İlk ay üç dolar, ondan sonra on dolar.
Ben o ortaya
Abi beleş verme abi. Beleş verme abi.
<laughs> bak bak gideceğim, ezberlemiş görüyorsun. <laughs>
Bu kadar moderatörlük yaptık
Fiyatlarımı ezberlemiş.
Abi bir kerecik abi ne olur abi.
abi.
Ben de YouTube bir de Instagram ya. Ben ortaya karışık yapıyorum. Ben ne bileyim rap oynuyorum.
TikTok'ta atsana abi.
İşte ne bileyim Backrooms oynuyorum.
Repo mu?
Bol şans.
Ondan sonra Valorant, ondan sonra Minecraft bile var ya. <laughs> Her şey ortaya karışık.
İzleniyor tutuyor mu abi?
Ben tutuyorum ama o değil.
Ortada düşman var. Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Ha, başım mı?
Aha.
Füze gidiyor. Dolduruyorum.
O da iyi abi. Onu arayanlar da var.
Değil
Ortada düşman
Dolduruyorum.
mi?
var.
Benim chat'in hepsi ayakçı biliyor musun abi?
Ayakçı mı? Kaç numarayı seviyor? otuz altı buçuksa
Sorun var.
Tanıdık var mı? <laughs> otuz altı buçuk.
otuz altı buçuk varsa
Ha işte şurada bak.
bak biri yazdı, ben değilim ama diye.
Ben de çok midem
İğrenirim dedi.
Şaşkın hazır.
bulanıyor benim de.
Alamazsan
Sıra sende.
Kaan Gay'dir.
Şurada biri var.
Üste, üste. Ha ya
Evet.
Savunucular kazandı.
neyse, abone olursun artık mister Ferit.
Elinize sağlık. Memnun oldum.
Elimizi sağlık ben de.